Yeşilırmak bölgesiyle özdeşleşen çilek artık ülkenin farklı noktalarında da yetişiyor.
Yıldırım Köyü çilek üretiminde biz de varız dedi. Patates ve karpuzuyla ön plana çıkan Yıldırım Köyü'nde çilek üretilmeye başlandı. Üretilen çileklere ilgi ise oldukça yüksek.
Uzun yıllardır bölgede seracılık, patates ve karpuz üretimi yapan Osman Cantaş, topraksız çilek yetiştirmeye başlayarak çilek üretiminde ben de varım dedi. Topraksız çilek üretimini B R T'ye anlatan Cantaş, topraksız üretimin çok daha ekonomik ve daha fazla geliri olduğunu anlattı.
Bir dönüm hektara altı katı fazla ekilir. Bunları deneyelim dedik. Çünkü arazilerimiz de gittik sonra kısıtlanıyor. Topraksız olduğu için de e, uygun bir zeminde hemen bunu inşa edilebilir. Çok iyi şu anda, memnunuk. İstediğimiz gıdaları istediğimiz gramajda biz veririz. Gözetimimizde olduğu için aroması da çok iyi. Üstelik e, döllemesinde arılarımızdan olduğu için daha da da güzel olur.
Arıları görüyoruz, evet, arıları görüyoruz. Arılarla döllendiği için daha da sağlıklı olur.
Evet, evet, mutlaka. Yani hiçbir kimyasal kullanılmaz. Sadece arı tarafından döllenir. Buraya çok yoğunluk koyamayız. Çünkü kokopitlere çocuklar e, asıldığı anda çilek kopartsın diye bunların kopartma şekilleri vardır. Zarar verebilirler yani derinajlarına, e, fidelere, kokopitlere. Onun için yani pek düşünmüyorum.
Seranın içerisinde bulunan arılar tarafından döllenen çileğin hem çok lezzetli hem de bereketli olduğunu ifade eden Cantaş, şu an için seraya ziyaretçi kabul etmediklerini belirtti.